29 Nisan Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs Pazartesi sabah 5'e kadar tüm iş yerleri faaliyetlerine ara verecektir. Bu tarihler arasında tam kapanmaya geçiyoruz.
Bu süreçte ne olacak? Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek?
Her şeyi iptal ettiniz. Bu insanlar nasıl para kazanacak? İzine çıkan insanlar bu Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl geçinecek?
20 gün her şey tatil. Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Şimdi nasıl yapacağız, nasıl geçineceğiz?
Kiralarımızı ödeyemiyoruz şu an tabii ki. Mal sahibi diyor ki ben ilgilenmiyorum, ben kiramı alırım diyor.
İstanbul burası. 1000 lira 1500 liradan aşağı kira yok.
Paranız var mı, yok mu, ne yediniz?
Paramız yok, işimiz de yok.
İşçi çıkartmanıza müsaade etmiyoruz. Ödeyin. Onu da ödemiyorsun. Asgari ücretle insanlar zaten normalde geçinemiyor. Yarısını vereceksin, insanların geçinmesini bekleyeceksin.
Benim kiram var, 3 tane çocuğum var, onların masrafları var. Ondan sonra da diyorsunuz ki ekonomi çok iyi. Açız kardeşim, açız açız.
Her gün simit yese 4 kişilik aile çıkmıyor ya. Nasıl olacakmış?
Yaşamaya, ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yani ev kirası var.
Kredi borçları var, kredi kartı borçları var. Yani nereye kadar böyle gidecek ben bilmiyorum.
Sosyal yardım sıfır. Biz hiçbir yardım alamadık.
Yani pandemi var, yok, yokluk var, yok umurlarında değil ki. Bu pandemi de bu yoklukta komple bizler gibi insanlara yani vurdu.
Fakire oluyor, zengine bir şey olmuyor.
Yukarıdakiler keyfi yerinde.
Ben hala deli gibi elektrik faturası ödüyorum. Ne bunun sebebi?
Vergi öteliyorlar. Ama sonra yine ben ödüyorum. Bir senelik vergi birikti. Bir senelik elektrik birikti. Bir senelik sigorta birikti.
Ama onlar hala bana yardımcı olmuyorlar.
En kısa örnek, eve gittiğinizde çocuğunuza bir çikolata alamıyorsanız artık bitmiştir her şey yani. Konuşmanın da bir anlamı yok. Yani hiçbir şekilde hiçbir destek almıyoruz.
Biliyorsunuz devletimiz sağ olsun büyük firmalara sadece yardımcı olabiliyor.
Madem genel bir kriz var, bu krizi atlatmamız için destek olursa ayakta kalırız.
Artık bu insanlarla dalga geçmeyin. Bu insanlara yardımcı olun.
İlginç bir video. Bayağı kolpa video yani. Ne abi? Kolpa abi. Yalan makinesi bunlar. Senin dolarla ne işin var ya? Bakıyorum.